Bakın fertten ümmet olmuştu bu yapı. Ümmet olunca devlet olmuştu.
İlk önce neye saldırdılar? Yok, ilk önce devletlerin ellerinden almamız lazım. İlk önce devletlerinin gitmesi lazım ki sonradan parçalayalım. Devlet gitti artık yeryüzünde 100 sene önce İslam adına bir devlet kalmadı. İslam adına bir devlet
ve halife kalmayınca bu sefer ümmeti bozmak planları ümmeti bozmaktı.
Çünkü ümmet nübüvvet sisteminden, nübüvvet menhecinden yetişiyordu. Ellerinde Kur'an olduğu sürece onlar tekrardan düştükleri yerden kalkar diye korkular üzerine gece gündüz
durmadılar. Ümmeti bozmaya çalıştılar. Ümmeti bölük pörçük hale getirmeye çalıştılar.
İlk önce dertleri ümmete hudut koymaktı. Ümmete hudutlar koydular.
Dediler ki siz Türkiye sınırısınız, siz Suriye sınırısınız, siz İran, Irak, Rusya, Türkiye Cumhuriyetler, Cezayir, Tunus,
Mağrip, Suudi Arabistan, Kuveyt, Katar derken ümmeti kendi elleriyle çizmiş oldukları sınırlara mecbur kıldılar ve ümmet artık bölündü. Ama ümmet yine vardı ama onlar bir şekliyle ümmetin bölünmesi ve parçalanmasıyla ilgili birinci planı gerçekleştirdiler. Sonra artık yine ellerinde Kur'an olan, zihinlerinde Allah olan, nübüvvet menheci olan insanların zihinlerine girmek, dünyalarına girmek, ülke içerisindeki, hudut içerisindeki ümmetçiliği bozmaktı. Onu da milliyetçilikle, kavmiyetçilikle, başka isimlerle bozdular mı? Bozdular herhalde. Allah Azze ve Celle bozdurmasın, bozdular. Şimdi dertlerini biliyor musunuz? Fertler. Çünkü bu ümmet nasıl oluşmuştu? Fertlerin bir araya gelip kıyama kalkmasıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti oluşturup sonra devlet oluşturmuştu. Onlar da geriden doğru geliyorlar. Devleti kırdılar, ümmeti bozdular. Şimdi fertleri bozuyorlar.
Fertlerimizin bozulması da okullarımıza bakabiliriz. Okullarımıza bakabiliriz. Her okulumuzda 400, 500, 600, 700 tane çocuğumuz okuyor. Liselere bakın, üniversitelere bakın. Üniversiteler var. 20 bin tane öğrenci var. 30 bin öğrenci var. 40 bin öğrenci var. Büyük üniversitelerde. İslam'a sancaktarlık yapmış olan şu topraklarda,
İslam halifesinin içinde barındırmış olan şu topraklarda, her kara parçasında belki tonlarca ağırlığında kanın bulunmuş olduğu şu topraklarda artık İslam adına hiçbir şeyin doğru dürüst konuşulmadığı ve zihinlerin tamamen İslam'dan boşaltılmış olduğu bir coğrafyayla karşı karşıya kaldık. Zihinler boşaltılıyor. Fertlerimizi kaybediyoruz arkadaşlar. Fertlerimizi kaybediyoruz. Herkes kendine de baksın, kendi çocuğuna da baksın. Lisede okuyan çocuklarımız, ortaokula giden çocuklarımız, üniversitede okuyan çocuklarımız, gençlerimiz ne kadar üzerine korkuyoruz. Niye? Çünkü ciddi bir savaş devam ediyor. Hala devam ediyor. Onun için Allah Azze ve Celle hatırlatıyor bize. Bakın, yeryüzü benim diyor. Ben bu yeryüzünde ancak nübüvvet ve risalet sistemiyle takınıldığında, devam edildiğinde bu yeryüzü huzur bulacak diye söylüyor. Nübüvvetin içerisinde benim vahyim var diyor. Kitabım var diyor. O kitabın içerisinde mizanım var, adaletim var diyor. Bu adalet ayakta durmadığı sürece asla hiçbir şekilde düzene giremeyeceksiniz diyor. Ne Allah Azze ve Celle ile olan hukuklarınızda, ne kullarla olan irtibatınızda hiçbir şekilde huzuru bulamayacaksınız. Diyor ki bulamıyoruz zaten. Bakalım düzenin içerisindeki bütün merhalelere, bütün alanlara bakalım düzenin içerisindeki. Yani hangi merhaleyi, hangi alana elimizi atsak hepsi elimizde kalıyor. İktisada bakalım, herkes şikayetçi. Yani Avrupa'dan getirsinler, Batı'dan getirsinler, Kanada'dan getirsinler, Amerika'dan getirsinler, en idealist, en ekonomist, en bilgin insanları getirsinler. Allah'ın sistemi olmadığı sürece ekonomileri de ayakta durmayacak. Avrupa'nın hepsi ağlıyor zaten. Sen Avrupa'dan örnek alıyorsun. Vergilerle, şunlarla, bunlarla bu insanları zaten düzeltemezsin. Ekonomini de ayağa kaldıramazsın. Ekonomi bitik. Niye? Sistem farklı olduğu için. Eğitimi ele alalım. Şu ülkede, şu topraklarda biz burada yaşıyoruz. Bu toprakları gündem etmek zorundayız. En büyük bütçe eğitime ayrılıyor. En büyük bütçe eğitime ayrılıyor. Yani ahlaki meseleleri, okullarda duyduğumuz meseleleri bir tarafa bırakıyorum. Eğitimle alakalı neredeyiz? Yani en büyük bütçe, en güzel okullar, en büyük, en lüks binalara sahipken orada da hiçbir şekilde ismimizi bahsettiremiyoruz. Çünkü sistem ya hala şu ülke ve bu benzeri ülkelerde milli eğitimin elindeki çocuklarımıza okutulan müfredata Amerikalılar, Amerikalı heyetler dahi ortak oluyor. Onlar dahi iştirak ediyorlar. Zorunlu olarak şu maddeyi kaldıramazsınız, şunu okutmak zorundasınız, şu kitabı sunmak zorundasınız deyip hala müfredatlarımızı temizleyemedik.